Pandemi döneminde okula dönüş faaliyetleri, Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid-19 için tüm dünyada pandemi ilan etmesinden bu yana uzun bir süreç geçti. Haziran ayında okulumuz tekrardan açıldığında bir yandan öğrencilerimizle yeniden buluşmanın heyecanını yaşarken bir yandan da normalleşme çalışmalarımız yeni tedbirlerimizle birlikte hızla devam ediyor. Biz eğitimcilerin, mutfak ve temizlik personelinin de bu konudaki eğitimi tamamlandıktan sonra bu süreçte yürütülen hazırlıklar bizlere az temaslı okul projesini hayata geçirmemiz için ışık tuttu. Peki az temaslı okul uygulamasında yaptıklarımızı özetleyecek olursak bunlar nelerdir? Okul servisi tarafından alınan çocuklar teslim alındıkları noktalarda ateş ölçümü, çanta, kıyafet dezenfektesi ve el dezenfektesi yapıldıktan sonra servise alınır. Okula velilerimiz tarafından getirilen çocuklar bahçedeki teslim noktasında ateş ölçümü, kıyafet çanta dezenfektesi, el ve ayak dezenfektesi yapılarak okula giriş yapar. Bu esnada dolap odasında görevli öğretmeniyle birlikte çantasını kişisel dolabına yerleştirip sınıflarına geçiyorlar. Az temaslı okul projemiz kapsamında her sınıf kendine özel ayrılmış yemek ortamında kendi sınıf arkadaşlarıyla öğünlerini yerler. Okul içerisinde ortam değişikliği yaparken gidiş ve geliş yapan çocukların temasta bulunmamaları için sol şerit uygulaması başlatılmıştır. Az temaslı okul projesinin amacı çocukların sadece kendi sınıf arkadaşları ve kendi öğretmeniyle temasta bulunmasını sağlamaktı ve bu doğrultuda öğrencimiz sınıfa girdiğinde ona ait sandalyesinde, yine ona ait kişisel materyallerini kullanarak teması en aza indirgeyerek etkinliklerini tamamlamaktadır. Tüm materyalleri kişisel kullanıma döndürdüğümüz gibi bunu oyun hamurlarında, oyuncaklarda da bireysel kullanım olarak uyguluyoruz. Aldığımız tedbirlerin eğitim alanlarına yansıması kaçınılmaz olduğundan özellikle bu dönemde 6 ayrı oyun alanı bulunan geniş bahçe ve açık alanlarımızda daha çok değerlendirerek etkinliklerimizi dışarıya taşıyarak çok daha eğlenceli ve az temaslı uygulamasını gerçekleştirebiliyoruz. Okulumuzdaki oyun alanlarını diğer yaş gruplarıyla ve sınıflarla teması olmaması için parsellere bölüp onu da az temaslı okul projemize uyarlayıp özel alanlar yarattık. Covid-19 döneminde hayatımıza giren sosyal mesafeyi oyunlarımıza da taşıyarak çocukların yine eğlenceli fakat bu kez eğlenirken aralarındaki mesafelerin de olduğu oyunları günlük yaşantılarının bir parçası haline getirebilmeyi başardık. Rutinimiz haline gelen el yıkama periyotlarından biri de parktan, dışarıdan, etkinlik değişimlerinde grupça yine sosyal mesafe kurallarına uyarak gerçekleşiyor. Çocuklar öğretmenleri eşliğinde 20 saniye boyunca el yıkama kurallarına uyarak el yıkamayı gerçekleştiriyorlar. Gün içerisinde temizlik personelimiz tarafından yapılan günlük rutin temizliğin ve dezenfekte işlemlerinin sayısını artırarak çocuklarımızın çok daha steril ve güvenli bir ortamda bulunmalarını sağlıyoruz. Tuvalet dezenfektesinin saatlerini her sınıf sonrasında dezenfekte edilecek şekilde planlıyoruz ki ortak kullanım olan tuvaletlerde de teması en aza indirgeyebilelim.
Bu süreçte eğitim kurumumuz, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve siz değerli velilerimizle güç birliği içinde hareket ederek salgından korunma sürecini hep birlikte yöneteceğiz.